Babacığım, okumak istemiyorum. Bu konuda sana sesimi sosyal medyadan duyuruyorum. Yani bana masraf yapmayın boş yere. Ben motorcu olmak istiyorum ya. Ben ustam ne derse onu yapmak istiyorum. Bu sıkıntılar böyle çekilmez. Sabah kalkıyorum. Akşam geliyorum. Ya da yürüme git yürüme gel. Para verseniz de boşuna masraf. Yiyorum.
12'ye kadar.
12'ye kadar okumak istiyorum ben. Sabah git öğle gel. Adam kebap takıyor çantayı, alıyor manitayı yanına. Sabah git öğle gel. Hamza sabah git oğlum 5'te gel, 4'te gel. Hem de yürüme.
Olmaz.
Benim suçum ne? Ben elimde 10-11 anahtar tutmak istiyorum.
Araba.
Araba sevmek istiyorum. Motorcu olmak istiyorum ben. Motorcu ya.
Ellerin yağlasın.
<laughs> Ellerim yağlansın istiyorum, yağlansın. Ben seni seviyorum. Sen de beni sevdiğini biliyorum.
Peki motoru daha çok.
Ama motoru daha çok seviyorum. Seni de seviyorum. İyi akşamlar babacığım. Beni zamanında istediğim okula gönderseydim bu sorunlar çıkmayacak. O yağın içinde yüzecek. Ferah ve yumuşaklığa kavuşacak. Ama bir dakika sözünü kestim. Adalet her zaman babadan yanadır.